Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tren oyununu oynuyoruz.
Em bebek.
Böyle bir karakterim var. Yanımda da küçük kardeşim bebek var.
Hayır bebek var be.
Tamam, bebek. Bebek diyeceğiz sana. Arkadaşlar burada da kendimiz var. Mesela dur bir. Karakterler diyelim. Mesela bu var, bu var, bu var.
Ama
Daha oyunu yeni yükledik de arkadaşlar.
mama.
on iki bin lira topladık. Şimdi çok uzağa gideceğiz. Emir, Emir, Emir sen sırayla oynayalım mı? Tamam, sırayla oynayacağız.
Ama ben
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sırayla oynuyoruz.
çok şu ben.
Yeni Emir, Emir sıra sende.
Ay, ben.
Ben mi oynayayım hep?
Evet, ben çok yaşıyorum.
Tamam. Düşünmezsin sen, merak etme.
Ben yine çok varım şuraya.
Tamam, anladım. Ama kendine güven Emir, tamam mı?
Gel.
Hiçbir zaman korkma. Arkadaşlar son süratle koşuyoruz. Alt tarafı trenini boyadık. Treni daha güzel oldu ya. Niye kızıyor ki bu bu kadar? C harfi.
Ama ama sen mor.
Ne?
Ama sana söyleyeyim mi? Ama duvarı duvarı çizmişsin.
Ne?
Ama bu
Emir ama ama treni daha şık oldu. Niye kızıyor ki bu?
ama bak ama duvarı boyamışsın biraz, ondan kızmış.
Evet biliyorum da treni daha güzel oldu böyle. Bu
Ben ama şey kızmış ona biraz.
kızmış mı?
Evet.
Treni daha güzel oldu yani.
Ben ama kızmış ona.
O yüzden mi kızmış?
Evet.
Tamam, duydunuz arkadaşlar, o yüzden kızmış.
Boyamasın. Ne olacak dedi.
Ama boya o ya treni tam boyamalıktı evet. Çok iğrençti treni.
Evet.
Birazcık boyayayım şunu ya. Dedim, boyadım işte.
Bunu boya. Bu boyama adam güzel sonra.
Niye ya, treni daha güzel oldu. Bu tren tam boyamalık dedim, boyadım.
Sen de sana demek ne demiştim?
O adam çok ama gıcık birisiydi ya.
Sana söyleyeyim mi?
Böyle şişkoluk.
Sana söyleyeyim mi? Adam sana duvara boyamışsın. Ondan kızıyor. Sana seni seni para için yere diyor.
Tamam.
Neden neden kızıyorsun?
Tamam Emir, anladık. Söyleme daha.
Tamam.
Uy, gelme adam.
Çıktı koş.
Çok son süratle gelme gelme gelme. Haha, gitti. Yakalayamazsın beni. Şu anda arkamızda, tam arkamızda sayın seyirciler.
Ama bak bak. Ama bak. Şuna.
Gelme. Şu andaki robotumuzun adı Tabro. Sanırım öyle bir şeydi ya da.
Ama bak bir.
Tabro'du. Ne oldu?
Bak.
Harfi anneciğim çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlandı bu. Bu çok hızlandı.
Ne?
Bu çok hızlandı. Arkadaşlar siz de videodan anlamıyor musunuz? Çok hızlandı bu.
Oyun çok hızlandı.
Git, gitgide daha da hızlı koşuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar ben zor dayanıyorum yani. Siz, siz ne kadar kilometre gittiniz söyleyin. Allah'ım yarabbim. Ne kadar şey kazandık ya. Hı? Çok hızlı. Yetişemiyorum. Arkadaşlar siz yetişebiliyor musunuz? Yorumlara yazın. Ya yetişemiyorum ki, çok hızlı.
Ne kadar?
Oo! Oh my god.
Anne!
Çok çok uzağa gitmişiz.
Ne kadar? Ne kadar para?
Arkadaşlar çok uzağa gitmişiz.
Ama ne kadar para kazandık?
Bayağı bir kazandık yani bu.
Çok mu?
Evet çok kazandık yani. Ben öyle tahmin ediyorum.
Kutu ne kadar?
Oha kaç yıl kazanmışız? Oha. Alalım şunları.
Ama ne kadar?
Emir bunu alamıyorum. Neden biliyor musun? Video istiyor bu.
Ama bak bak. Lütfen.
Burada da bir şey var. Ödülü alalım. Aldık. Tamam ne diyelim? üç, üç milyon ya. <laughs> Bu da yedi binmiş.
Hayır.
yirmi bin, otuz bin, otuz üç, kırk bin mi?
Hayır.
kırk bini nasıl tamamlayayım o? Allah'ım yarabbim. yüz anahtar mı?
Ama onu boş ver, boş ver. Onu almayacağım.
Emir bunlar çok para istiyorlar.
Çok mu?
Dur bakayım. Sonra oha ne geldi? Sezon avı sona erdi. Yeni sezon avlanmanın için oyun güncellemesi takip edin. Tamam anladık.
Ne?
Arkadaşım bu ne? Bir daha ben bir şey yapamayacak mıyım?
Ama bak şuraya. Ama bak kapat burası. Kapat.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bu neymiş? Neyse artık.
Oğlum.
İkisini de bastım. Neyse çok merak ettim. Ar- arkadaşlar bak. Paraları çekiyor.
Ama bak cidden benim için mi?
Paraların üzerinden zıplayınca paraları çekiyor bu ayakkabı. Hem de zıplamanıza yardımcı oluyor bu ayakkabı. O ne lan?
Ne?
Ona aldım. Çift zıplamamı.
Çift zıplama geldi.
Evet.
Ben devam edeceğim. Oh my god. Harika bir şeymiş bu. Ben böyle zıpla. Ho ho ho.
Çok ama para ben almadım.
Bu harika bir şeymiş. Yine bir şey var orada. Gel. Çift zıplama. Gel buraya.
Vıy vıy.
Ha, bu harika bir şey. Ben bunu çok sevdim.
Ama çok sevdim mi? Ben de
Orada da bir tane var. Onu da alacağım. Bu da mı çift zıplama? on katlandırıcı ne? Ya <laughs> hiç güzel bir şey gelmedi.
ama Allah hadi bir.
Emir hiç Emir gelmedi. Orada da bir şey ya, bu da değilmiş. Anneciğim ya. Ok. Uy, git git buradan. Hayvan ay. Arkadaşlar çok hızlanmaya başladık. Hızlanmaya başladık. Basıyorum gazıma şu anda.
Ama bak bir bak.
Ne? Arkama baksam bu beni direkt yakalar. Ha, burada da bir tane var. Bu ne? Bu oh my god. Gel buraya. Böyle yok ederim seni.
Ama
Arkadaşlar bu harika bir şey. Dikkat. Ay, bu çok hızlandı. Bunu alıyorum. Aldım.
aa,
Emir. Emir şu an Emir bundan kaçacağız diye havalarda geziyoruz ya. Yok artık.
yok artık.
Ya bu, bu, bu niye bizim peşimizi bırakmıyor ki?
Çok güzelmiş. Ama abi sana söyleyeyim mi? Abi sen sen duvarı boyamışsın ondan.
Ne? Evet biliyorum Emir, boyadık ama bile bile boyamadık.
Abi sana söyleyeyim mi?
Bilmiyordum ki. Oo, kırk bin gittik bu sefer.
Abi sana söyleyeyim mi?
Ne?
Ama ama adam neden kızmış?
Biliyorum Emir adamın niye kızdığını ya.
Sen duvara boyamışsın ondan kızmış. Nene senin peşinden bakmıyor.
Biliyorum Emir.
Sana kızmış o nene. Nene köpeği var bir de.
Evet ya. Köpeği de arkamızdan kovalıyor bu hayvan.
Havan mı görmedim ben.
Hayvan lan bu.
Abi çok büyük ya. Nene ben göremiyorum öyle. Çok büyük yap ne görüyorum.
Kardeşim nasıl çok büyük yapıyorum? Ekranı mı diyorsun yoksa sen?
Hayır. Sonra söyleme.
Ne? Emir neyse şu anda boşuna uğraşma.
Ama ama olur.
Tamam be.
Anne benim için almadın onu.
Ya Emir almak istemiyorum.
Ya lütfen. Bak sana kızmış.
Ateş şeyi gelmiş.
Ne demiş? Köpeği demedim Taşkın.
Ha, ikisine de bastım. Harika uçuş modu. İki tanesine bas. Oo, süper ayakkabıyı aldım işte bu. Bomba! Bombalı bomba, çambala bam, çambala bomba.
Ne kadar gidiyor? on iki dört. On beş iki.
Emir bak bağırma. Çok hızlanıyor ya bu gitgide. Hiç sevmediğim şey hızlanması. Allah'ım yetişemiyorum. Ya bu haksızlık, haksızlık.
Ama onu boş ver, onu boş.
Ne diyorum bakalım. dört bin var. Kıyafetlere bakalım. on beş anahtar yirmi beş. Hmm, bunu alabiliyoruz. Arkadaşlar size soracağım bunu. Alalım mı kıyafetlerini?
Evet al al.
Ala, alacaksak yorumlara yazın. Oha. Of.
Bunu da almışsın, bunu da.
Bunları nasıl aldın ya? Emir öyle. Arkadaşlar bu oyundan çıksak mı?
Abi,
Burada bayağı bir oyun var. Bu kadarmış. Şu çekiç vurma oyununu ben çok merak ettim.
ama bu. Ama onu.
Kafamıza çekiç gelmez umarım. Tap the stars. Gel buraya.
Ne arıyorsun?
Bu neymiş anneciğim?
Sen bunu arıyorsun.
Anneciğim. Anneciğim. Korkuyorum. Kafama sopayı indirmeye mi çalışıyor bunlar?
Evet.
Al kelle kafa. Sen de bir kelle kafasın.
Aa, çok
İkiniz de bir kelle kafasınız. İkiniz de. İkiniz de. Ho, ho, bo, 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 bo.
şeker veriyor sana.
Emir şekerle mi vuracağız kafalarını? O şekeri yalarlar bunlar. Şeker çok lezzetli ya. Onunla
Hey, I want to be the very best, like no one ever was.
Ama onu sen o boş ver onu.
I will travel across the land, searching far and wide, to catch them is my real test.
O, o bu sakından sen ben. Ama onu sen sen sen.
Kibattı. Arkadaşlar ben dayanamıyorum.
Abi sen bunu, onu, onun, onu ararsan aç yalara, yani sen onu yumuk yiyeceksin.
Tamam tamam arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun.
Gördüm.
Kendinize iyi bakın. on bir dakika olmuş ve bay bay. Bu bunu söylemeyi unuttum. E, videomuz uzun sürmesini istemiyorum arkadaşlar. Sonra sistem yüklemiyor. O yüzden kısa yapıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere ve bye.